Elimizde gördüğümüz bir silindir etrafında düzgün sarılmış bakır tel. Şimdi bu bakır telin üzerinden biz akım geçirirsek, geçen ders anlatmıştık yine sağ el kuralıyla işte dört parmak akım yönünde olacak şekilde bu silindiri avucumuzun içine alıyoruz. Baş parmak N kutbunu gösteriyor. Yani demek ki biz bunun üzerinden akım geçirirsek bu büyük bir mıknatıs olacak.
Evet.
Şimdi akımı geçireceğiz bunun üzerinden. Güç kaynağımız var. Güç kaynağımız, bir tane kablo ver oradan. Bir tanesini çıkaralım. Bir tanesini artıya bağladım. Bir tanesini eksiye bağladık. Güç kaynağımız kapalı şu anda. Şimdi gençler bakın. Bunun üzerinden akım geçireceğiz. Şu anda 1,5 voltluk akım geçirdik. Bizim çubuk mıknatıslarımızdan bir tanesini alalım. Bu çubuk mıknatıslardan bir tanesini aldık. Şimdi burada mıknatısı bu silindire doğru yaklaştırıyorum. Yaklaştırdığım zaman bakın şu anda içe doğru gitti. Yani mıknatısı ben bıraktığım zaman burada, mıknatısı bıraktığım zaman ne yapıyor? İçe doğru gidiyor. Yani burası N kutbu olduğuna göre, bu bunu çektiğine göre bu silindirin şu kutbu ne olmuş oluyor?
S kutbu.
S kutbu oluyor. Bakın bırakıyorum ve içeri doğru gidiyor. Şimdi ben buradaki potansiyeli arttırırsam 1,5 volt tuttum, 3 volta getirdim. Şu anda daha kuvvetli olarak çekmesi gerekiyor.
Çeker.
Bakın. Anladınız mı? Şu anda daha kuvvetli olarak çekti. O tarafa doğru gitti. Şimdi biz bunu 6 volta getirirsek ne olur?
Daha kuvvetli çeker.
Daha kuvvetli. Bak elimden alıyor bak, görüyor musunuz? Bu şekilde ne yapacak? İçeri doğru gidecek. Şimdi eğer biz burada güzel bir sürtünmesiz sistem yaparsak, ben bunu buradan bıraktığımda bu bunun içerisinden girer, diğer taraftan çıkar.
Dıştan çıkar.
Sonra burası N kutbu, burası S kutbu, bu bunu tekrar çeker.
Çeker.
Bu bunun içerisinden girer, tekrar buradan çıkar. Anladınız mı?
Manyetik alan oluşur.
Bunun içerisinde böyle gider, gelir. Biz burada bir manyetik alan oluşturduk. Yani yok, çekmez. Manyetik alan oluşturduk ve şu anda bakın, şu anda içinden çekiyor. Şimdi biz bunu bıraktığımız zaman bu ortasında durdu.
Evet.
Şimdi bakın şöyle çekiyorum, düşmüyor.
Kendimi
Anladınız mı? Bakın, bakın havada duruyor. Yani potansiyeli arttırdığım zaman bu daha güçlü bir mıknatıs olacak. Bunun adı ne? Elektro mıknatıs. Elektromıknatıs. Adı üstünde. Elektromıknatıs.
Şimdi elektromıknatıs ne yapıyor? Elektrik akımıyla Elektrik akımıyla bir mıknatıs elde etmemizi sağlıyor.
Sağlıyor hocam.
Evet.
Bu nerede kullanılır? İşte elektromıknatıs hurdalıklardaki vinçlerde, kapı zillerinde, telefonlarda, bilgisayarlarda, tamam mı?
Aynen hocam. Arabalarda, hoparlörde,
Televizyonlarda, bu tip elektronik cihazların çoğunda ufak ufak elektromıknatıslar görebilirsiniz. Şimdi biz burada mesela daha güçlü bir mıknatısımız vardı bizim. Bu mıknatısları şimdi biz mesela bakın buraya bıraktığımız zaman bu da içine doğru gitti. Bunu biz böyle çevirdiğimizde bunun düşme ihtimali yok. Çünkü mıknatıs da güçlü.
Tel de güçlü.
Akımı da çıkarttık, yükselttik. 6 volta kadar çıkarttık. Mesela 3 volta indirdik. Mesela bu buna etkiler. Görüyorsunuz. Yani artık bu mıknatıs oldu. Anladınız mı arkadaşlar? N'yi itecek, S'yi kendine doğru çekecek. Biz bunu bu şekilde ne yapabiliriz? Hareketlendirebiliriz. Anladık mı arkadaşlar?
Evet.
Elektrik akımı bu akım makarasının üzerinden geçtiği zaman Evet, bu elektromıknatısa dönüştü.
Mıknatıs oldu şimdi hocam.
Elektromıknatısa dönüştüğü için de mıknatıs özelliğini ne yapıyor? Gösteriyor. Bunu çeşitli araçlarda ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Kullanabiliyoruz. Tabii geçici bir mıknatıslanma oldu bunun içerisinde. O da hala orada tutunuyor olabilir. Bunları da poşete koy. Anladık mı gençler?
Evet.
Tamam yani.